Birisi ben Türkiye Cumhuriyeti'nin hasmı değilim, Türkiye Cumhuriyeti için tehdit teşkil etmiyorum diyorsa bizim bunu fiilen görmemiz lazım. Eğer biz fiilen, fiilen Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı tertip içerisinde, yarın bir gün Türkiye Cumhuriyeti'ne saldırmak için tahkimat içerisinde olanlar tespit ediyorsak, orada biz Türkiye için bir tehdit teşkil etmiyoruzun retoriğinin bizim için bir anlamı yok. Bizim gördüğümüz şudur. S D G terör örgütü, P K K terör örgütünün Suriye koludur ve terörsüz Türkiye, terörsüz bölge yaklaşımı çerçevesinde Türkiye için bir tehdit olmaktan çıkmalıdır. Bu geçmiş zamanlarda da biliyorsunuz başka bir yöneticileri vardı. O zaman da onlara bu telkinler yapıldı. Salih Müslim ve diğerlerine. O zamanlar yapıldığında da, yani bundan beş altı sene evvelden bahsediyorum. Sonuçta bu mesajların alınmadığı, bu mesajların doğru değerlendirilmediği görüldü. Türkiye Cumhuriyeti en temel kurallarından birine başvurdu ondan sonra. O en temel kurallardan biri şudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin milli güvenliği pazarlık kabul etmez. Erteleme kabul etmez, müzakere kabul etmez. Türkiye Cumhuriyeti'nin milli güvenlik hassasiyetleri en net şekilde yerine getirilir. Biz tabii ki burada hiçbir şekilde, yani niye yaptık Fırat Kalkanı Harekatı'nı, niye yaptık Zeytin Dalı Harekatı'nı? Hem oradaki DAEŞ terör örgütüyle hem oradaki S D G P K K terör örgütüyle bu mücadeleyi vermek için yaptık. Şimdi görmek istediğimiz tablo şudur. Bir, odağı kaybetmeyelim. Odak nedir? Terör örgütünün feshi ve silahları bırakmasıdır. Bu konudaki iyi niyetli sözleri tabii ki not ediyoruz ama iyi niyetli sözlerin yerine gelmesini bekliyoruz. Retorik düzeyinde kalmamasını bekliyoruz. Dolayısıyla birisi ben e, Türkiye için tehdit teşkil etmiyorum dediğinde bu sözü fiilen ve fiziken görmemiz, tespit etmemiz, teşhis etmemiz ve teyit etmemiz lazım. Tespit, teşhis ve teyit. Bütün bunların gerçekleşmesi lazım. Onu gördüğümüz anda bir mesele yok.